Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün kullandığım mezin inceleme videosunu çekeceğiz. Türkiye'de tek. Mezi bildiğiniz racing makineler gibi yapmışlar. Zaten kanalda vardı videosu. Motorun gaz yemesi bir tık sanki farklı gibi geldi bana da. Gazın borcunu falan aldık ya, belki ondan olabilir. Ya gaz kolu zamanla gevşeme yapıyor. Musti, benim frenler bir süre tutmuyor. Aynen. Kara yılan arkadaşlar. Gerçekten simsiyah. Özenle yapılmış.
Bu ışık yanmıyor bugün ya.
Burası biraz gıcık ya.
Yürü bak.
Arkadaşlar mez bizi yedi. Meze inceleme videosu çekmek için güzel bir yer arıyoruz. Onu bulduğumuz an yapıştıracağız videoyu. Ak git ak git ak. Dayı arkaya bez sıkıştırmış. Söylemeyeceğim. Geçen gün kapısı açık dedim adama. Adam sana ne dedi. Yani. O yüzden isterse jantın üstünde gitsin, yine söylemem yani. Ha, yaşlı bir dayı mayı olmadığı sürece.
Çok güzel bir araba.
Arkadaşlar videoyu nerede çekelim, nerede çekelim derken motor 93 model Mez. Biz dedik hani tarihi bir yer olsun. 1800. yüzyılda yapılmış Haznedaroğlu Konağı'nda, konağının yanında çekelim dedik. Bolaman'da burası. Ordu Bolaman, Fatsa.
Bu da tarihi eser, bu da tarihi eser. Antika.
Yani tarih tarihle yan yana olsun.
Aynı. Aynen.
Güzel bir konu olsun dedik hem de. Yani Bolaman'dan, Fatsa'dan geçerseniz buraya da uğrarsınız görmek için.
Mutlu.
Arkadaşlar motor bu.
Mal bu, mal, mal. Motor değil, mal bu.
Ne Mustafa sen söyle.
Bu mal, mal.
Arkadaşlar <laughs> mal buymuş.
Mal bu.
Mustafa Bıçak arkadaşımızın bu. Mustafa bu motora neler yaptın? Bize bir yakından anlat.
Abi bu motora
Ya bu motoru istediler yani storylerde, hikayelerde görenler abi motoru bize incele dediler.
Allah razı olsunlar. Eksik olmasınlar.
Motorda neler var mesela sıfırdan yaparken neler yaptın motora?
Abi motora sıfırdan yaparken arkası 16 janttı. 18 yaptık.
Jantlar telli jant herhalde değil mi? Bunu bize detaylı bir şekilde anlat abi.
Evet, telli jant. Bunlar çelik janttı.
Tamam.
Bunlara da telli jant yaptık özel olarak. Ön jantı ince jant olur bunların. Arkayı da aynı kalın çemberden alarak öne de kalın çember yaptık.
Lastiği genişletmek amaçlı değil mi?
Evet.
Yani lastik dar durmasın diye.
Aynen öyle. Lastiklerimiz Metzeler. Bilenler bilir zaten. Genel olarak yarış pistlerinde kullanılan bir lastik.
Başka? Ya motora yani toplarken yani gücünü arttırsın diye veyahut da performans amaçlı neler yaptın?
Başka yok. 1.9 strong var. Klepa var.
Başka?
Piston modifiyeli, silindir modifiyeli.
Strong dediğin bize gösterebiliyor musun Strong'u yoksa içinde mi bu?
Yok, içinde, krangın içinde.
Tamam.
Kranga birleşen bir parça.
Ya pistonun daha fazla mı çalışmasını sağlıyor yoksa?
Sonra yukarı 1.9 santim daha yukarı çıkmasını sağlıyor. Çünkü her vitese tork olsun diye.
Evet, düşük torklar yani düşük devirlerde yakalanmasın motor diye.
Evet. Aynen öyle. Klepemiz var. Hamdi Batır'a buradan selam olsun. Çok güzel bir işçilik. Abi yağı buraya koyuyoruz. Yağ deposuna.
Tamam. Bu sonradan yapılan bir sistem mi?
Yok yok.
Orijinalde var değil mi?
Orijinalinde var bu.
Tamam.
Bu orijinalinde var. 80 modellerinde falan yok ama.
Tamam.
80-90 model, 80 modelinde falan yok bu. Buna yağ koyuyoruz. Buradan hortum gözüküyor zaten içindeki yağ. Buradan evet aynen.
Bu normalde gaz verdikçe mi yağlamayı yapıyor?
Gaz açtı, bu da yağ da açıyor.
Tamam.
İkisini bir dengeliyor. Burada yağ pompası var. Buradan pompayla alarak kranga falan dağılıyor.
Tamam. Crank, piston.
Krank piston dağılıyor buradan.
Başka ekstra bu motorda yani elinde olan parça, mesela bu kafayı nasıl böyle düşündün?
Abi kafayı
Veyahut da usta mı yani bunu seni teşvik etti buna?
usta yaptı.
Normalde bu racing gibi yani şu an şase 1 arkadaşlar.
Aynen.
Gidon ayrı dönüyor.
Zaten TR'de tek olması şansı.
Normalde bu şu ekran kafayla beraber dönmesi gerekiyor.
Evet.
Şu kafayla beraber dönmesi gerekiyor. Burada bir işlem yapmışlar.
Burada çok acayip bir işlem var abi. Şu aradan daha iyi gözüküyor.
O da Celal
Aynen. Ustama selamlar buradan. Saygılar son.
ustamızın işçiliği arkadaşlar. Normalde bu kafa şu gidona sabit oluyor. Şuradan şu göstergeler olsun. Gidona sabit oluyor. Yani gidon ne tarafa dönerse bu göstergeler de o tarafa dönmesi gerekiyor normalde.
Aynen.
Ama bunu ayrı bir sistem yani bildiğiniz racing makine gibi şu şekilde ayrı dönen bir sistem yapmışlar. Gidonları aşağıya almışlar.
Zaten drag için hazırladım.
Drag yarışları için değil mi?
Evet. Üstündeki jantlar orijinal jant ama arkada 19 jant var yedek olarak. Duruyor.
Elinde mi?
Evet, elimde garajda.
İnce lastik.
Evet evet.
Tamam. AliExpress'ten. Arkadaşlar reklam olmasın ama bu tür parçaları orada fotoğrafta gördüğünüz değil.
AliExpress'den aldım. Aynen.
Yani emin olmadan da <laughs> sipariş vermeyin.
Şimdi bizim bir abi aldı. Yanlış parça geldi o yüzden. Bunun çok çok küçüğü geldi.
Saygıyla analım burada onu.
Aynen. <laughs> Mehmet Argın'a selam olsun burada. <laughs> Ufak bir kaza yaptık motorla. Benim kuzenim var.
Arkadaşlar güzel olunca böyle nazarlar olabiliyor yani oluşabiliyor.
Aynen. Bu tarafa yattı motor. Depodan şurada ufak bir ezildi.
O yüzden elinizden geldiğince motoru pek de güzel yapmayın. Sıfırdan topluyorsanız hele hele. Bu tamirleri yapılacak değil mi bunların?
Yapılacak evet. Yapılacak. Zaten yapılınca motor komple streçe sarılacak. Evin içine yatacak.
Evet, ve deniz manzarasını da göstereyim arkadaşlar size. Manzaramız bu şekilde. Bolaman Liman. Bugün biraz yağmur, çamur, fırtınaya yakalandık. Ama dedik bu videoyu çekeceğiz. Değil mi Musti?
Perişan olduk ya. Çok ıslandık.
Yani bu emeğe karşılık
Evet.
yağmuru yedik.
Evet abi.
Bizim Düldül de arkada yatıyor arkadaşlar. Başımın belası.
<laughs> MK de harbi 250 cc ama hakkını veriyor abi.
Ya bence başlangıç motoru ya.
Ya tam bir başlangıç motoru evet.
Evet yani vitesliye başlamak isteyen
6 aylık bir eleman için 10 numara bir şey.
<laughs> daha doğmadık bile yani. 6 aydır kullanıyoruz. 6-7. ayı dolduruyorum şu an.
Aynen. Ama duyalım abi, ne demek?
Bir de sesini duyalım mı Musti? Musti benim sürüşüm hakkında yorum yapma lütfen.
Tamam abi.
Acemiyim. Yani idare edeceğim.
Acemi değilsin abi. Ben 10 yıllık şoförüm.
Arada görmezden geleceksin.
Ben 10 yıllık şoförüm, benden iyi sürüyorsun abi. Hiç kusura bakma.
Arada görmezden geleceksin, tamam mı? Benim acemiliklerimi.
Bismillah.
Arkadaşlar çok tatlı bir sesi var gerçekten.
İşte orada yine bir yeri kurcaladım Musti.
Rolantiyi kıstım burada. Çünkü bunlar karabeyinli olduğu için
Ya karbüratörlü de. Karabeyin dediğin.
karabeyin ateşleme sistemi burada abi.
He arkadaşlar, Mustafa'nın yeni yaptığı bir şey de var.
Ateşleme sistemimiz burada. Buna karabeyin diyorlar abi.
Ducati misin be?
Yani, <laughs>
Arkadaşlar Ducati gibi çeviriyor.
Ducati işine bak kardeşim. <laughs> Ya bunlar belli bir devirden düştüğümde şarj etmeyi kesiyor.
Şarj derken akü değil değil mi bu olay?
Akü şarj etmeyi kesiyor. Şunu alın, görünür şunu. Şu an şarj etmiyor. Akü lambası yanıyor şu an.
Ha, ama gaz verdiğin zaman
Gaz verince siliyor. Söndü.
ya o an aküden mi yiyor? Şarj etmediği zaman aküden yiyor değil mi?
Evet. Şu an aküden yiyor. Evet. Zaten akü olmaya çalışmıyor bunlar. Buna elektronik sistem yapıyorlar.
He.
Ancak öyle çalışıyor.
Arkadaşlar sürüsünü size Mustafa gösterecek. Mustafa'nın kaskını ben takacağım. Benim kaskı o takacak. Yolda gidişini. Musti çıkalım mı?
Çıkalım abi.
Ne diyorsun?
Çıkalım bence. Yerler yerden kurumuş.
Bence kurumuştur yani. Bura kuruduysa asfalt hayli hayli kurumuştur.
Sürüşe anahtar yağmur da yapıyor.
Anahtarı ne yaptın bunun anahtarını?
Yağmura da yakalandık. Buradan onu abi çok büyük yağmur geliyor çok.
Nereye gidelim?
Biz gidemeyiz.
Nereye gidelim?
Burada bekleyeceğiz.
Çekelim o zaman oraya.
Ben çekmeyeceğim, kalsın amına burada.
Çekelim çekelim, ben çekeceğim.
Sen çek abi. Sürüşe çıkamıyoruz. <laughs>